Tansiyonu çıktı, şah damarı tıkandı, ardından felç oldu. 73 yaşındaki Hüseyin Ulubay'ın geçirdiği ameliyatla tıp literatüründe ezber bozuldu. Ulubay yapılan ameliyatın ardından felçli olan sol kol ve bacağını oynatmaya başladı.
Hanım dedi ki sen dedi rahatsızsın, sen yemeği ağzından dökülüyor, bu sol tarafından dökülüyormuş. Lokmayı tabii zorlukla yutuyordum.
73 yaşındaki Hüseyin Ulubay bu şikayetle gitti doktora.
Oradan çocukları çağırdı.
Hastanede tansiyonunun çıktığı söylendi, eve geri gönderildi.
Tansiyonum düştü dedi. Eve git dedi, sen dinlenirsen iyi olursun dedi. Hanım Çekmeceli teşkilatını hastaneye gönderdi.
Bir süre sonra Hüseyin Ulubay'ın sol tarafı felç oldu. Kaldırıldığı hastanede şah damarının tıkandığı, bu yüzden felç geçirdiği belirlendi.
Sağ şah damarı %100 tıkalı, sol şah damarı %98 tıkalı bir hasta. Klasik bilgi şu: %100 şah damarı tıkalı olan hasta maalesef açılmaz.
Doçent Doktor Yusuf Kalko tıp literatüründe ezber bozdu. %100 tıkalı olan şah damarını açmak için Hüseyin Ulubay'ı ameliyata aldı.
Ameliyat alındığımda tabii ki korktum. Dedim ben dedim herhalde dedim daha iyi olmam dedim.
Operasyonda hastanın sadece ameliyat edilecek bölgesi uyuşturuldu. Yusuf Kalko ameliyat sırasında hastasıyla sürekli sohbet etti.
Hüseyin amca, ameliyattan sonra seni direkt yatağına atacağım. Ne diyorsun? Hiç yoğun bakıma vermeyeceğim. İyi mi kötü mü?
Ufak bir şey uyuşturma oldu. Ondan sonra başladı. Ben tabii her şeyi biliyorum.
30 dakika süren operasyon başarılı geçti. Tıkalı olan bölge çıkarıldı.
Parça alınınca bana da gösterdi hocam böyle. Katileşmiş orada. Yukarıya beyne kan salmıyormuş.
Hüseyin Ulubay ameliyatın hemen ardından sol kol ve bacağını oynatmaya başladı.
Kaldır, kaldır.
Ayaklarımı kaldırdıydım, sevindim artık dedim tamam. İnşallah iyi olacağım dedim. İstediğim zaman mutfağa gidiyorum, yemeğimi yiyorum. Çok mutluyum.
Bu ameliyat her felçli hastaya yapılmıyor. Felcin kaynağının şah damarı tıkanıklığı olması gerekiyor.
Biz inme cerrahisi deyince bütün felç hastalar bizi arıyor. Bu da bir sıkıntı. Özellikle şah damarına bağlı felçlerde eğer ileri tetkikler uygunsa bu hastalar geriye dönebilir.